Matematik'ten herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Zeki Matematik'te sizlerle sonu 1 ile biten iki basamaklı sayıların çarpımının kısa yoldan sonucunu bulmayla ilgili çalışmalar yapacağım. Şimdi 1 ile 1'i çarpıyoruz. Daha sonra tekrar 1 ile 1'i çarpıyoruz. Sonra 1 ile 1'i toplayıp arasına yazıyoruz. Ne oldu? 11 çarpı 11 121. İkinciye bakalım. 1 kere 1 1, 2 1 daha 3, 2 kere 1 2. Sonuç 231. Direkt buluyoruz. 1 kere 1 1, 3 2 daha 5, 3 kere 2 6. Önce toplayıp daha sonra çarpıyoruz. 1 kere 1 1, 4 3 daha 7, 4 kere 3 12. 1700, 1271. 51 ile 41 çarpalım. 1 kere 1 1, 5 4 daha 9, 5 kere 4 20. 2091. 61 ile 51'i çarpalım. 1 kere 1 1, 6 5 de 11, 11'in 1'i. Burada işler değişiyor. Elde olduğu için 6 kere 5 30. Bir de elde ekliyoruz. 31, 3111. 71 ile 61'i çarpalım. 1 kere 1 1, 6 7 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 1'i unutmuyoruz. 6 kere 7 42. 1 de elde 43. 4331. Devam ediyoruz. 81 çarpı 71. 1 kere 1 1. 8 7 15, 15'in 5'i elde var 1. Unutmuyoruz. 7 kere 8 56. 1 de elde 57. 5751. 91 ile 81 çarpalım. 1 kere 1 1. 9 8 de 17. 17'nin 7'si elde var 1. 9 kere 8 72. 1 de elde 73. 7371. 61 ile 31'i çarpalım. 1 kere 1 1. 6 3 daha 9. 6 kere 3 18. 1891. 81 ile 51 çarpalım. 1 kere 1 1. 8 5 de 13, 13'ün 3 elde var 1. Burada elde var 40. 1 de elde 41. 4131. 91 ile 61 çarpalım. 1 kere 1 1. 9 6 da 15, 15'in 5 elde var 1. 6 kere 9 54. 1 de elde 55. 5551. Evet arkadaşlar, sonuçları önce baştaki birleri çarpıp daha sonra onlar basamağındaki sayıları önce toplayıp daha sonra çarpıyoruz. Eğer topladığımızda elde olursa çarpıma ekleyerek sonucu buluyoruz. Şimdi 1'den 10'a kadar olan sayıların 99 ile kısa yoldan çarpımına bakalım isterseniz. Şöyle 9, 9, 9, 9 sonuna kadar 9'u yazalım. Bu şekilde bulacağız. Evet. Şimdi de 9'dan geriye doğru sayarak yapacağız. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi de 0'dan 9'a kadar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Baştaki sayıyla sondaki sayının toplamı ortadaki sayıyı verecek. 0, 9, 9, 8, 1 daha 9, 7, 2 daha 9, 6, 3 daha 9, 5, 4 daha 9, 4, 5 daha 9, 3, 6 daha 9, 2, 7 daha 9, 1, 8 daha 9, 0, 9 daha 9, 9 daha 9. Bu şekilde yapıyoruz. Burada da paydası eşit olmayan sayıların toplamını bulma kısa yoldan. Şimdi çapraz olarak sayıları çarpacağız. 3 kere 3 9. 4 kere 2 8. 8 9 daha 17. 3 ile 4'ü çarpıyoruz. 3 kere 4 12 paya yazıyoruz. Evet, bu şekilde. Diğerine bakalım. 6 6 36. 5 kere 7 35. 35 artı 36 71 bölü 6 çarpı 7 42. 71 bölü 42 sonuç. Son işlemimize bakalım. 7 kere 5 35. 4 kere 8 32. 32 35 daha 67. 7 ile 8 çarpıyoruz. 7 kere 8 56. Bu şekilde 67 bölü 56 buluyoruz. Evet arkadaşlar, bir de notlarımı karıştırırken üniversiteye hazırlıkta kısa yolla ilgili üslü sayılarda çok kolay olduğunu gördüm. Onun için sizle paylaşmak istiyorum. Burada en küçük olan sayıyı bulup 0 yazıyoruz. 2004 2003'ten bir fazla olduğu için bunun yerine 1, 2005 2, 2005 2. Şimdi işlemi yapalım. 2005 yerine 2 yazdık. 2'nin karesi artı 2004 yerine 1 yazdık. 2'nin birinci kuvveti bölü 2005 yerine 2 yazdık. 2'nin karesi eksi 2003 yerine 0 yazdık. 2'nin sıfırıncı kuvveti eşittir. 2'nin karesi 4. 4 2 daha 6 bölü 2'nin karesi 4. 4 eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti, yani herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 3. 6 bölü 3 o da eşittir 2 buluyoruz. Yani cevabımız B şıkkı oluyor. Şöyle bir işlemimiz var üslü sayılarla ilgili. Burada da x yerine 0, 1 herhangi bir sayı vererek sonucu kısa yoldan bulabiliyoruz. İsterseniz x yerine 0 verelim.
Burası 2 olur. 8'in karesi bölü 0 verdik. 4'ün 0. kuvveti çarpı. Buraya 0 verdik. 1, 2'nin 1. kuvveti eşittir. 8'in karesi 64 bölü. Bir sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. 1 çarpı 2. 64 bölü 2. Bu da eşittir 32. Cevabımız C şıkkı. Direkt buluyoruz. İsterseniz 1 verelim. 1 verdiğimizde de yine sonucun 30 olduğunu göreceğiz. Kısa yoldan karekök bulmada sayılar çok olduğu için küçük sayıları büyük sayının sonundaki rakamlarını çarpıyoruz. 4 çarpı 5 artı 5 eşittir 4 kere 5 25 daha 25. 25'in karekökü cevabımız 5. Bu şekilde sonucu bulabiliyoruz. Son sorumuz ise 4 eksi 4 bölü 4 eksi 4 bölü bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunun yarısını alıp aldığım sayının karesini bunu veriyorsa aradığım sayı odur. 4'ün yarısı 4 bölü 2 eşittir 2. 2'nin karesi buradaki sayıyı veriyor mu? Veriyor. O zaman sonucumuz 2 diyoruz. Bunu uzun şekilde yapmak bayağı vaktinizi alır. Bu şekilde 4x eksi 4 bölü x eşittir x şeklinde böyle işlem uzar. Yine de sonuçta 2 olduğunu göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ipuçlarım bu kadardı. Zeki Öğretmen kanalını beğenip abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin.